E, Milletvekili Metin Bulut, Elazığ'a on milyon beş yüz bin liralık yeni yatırımlar yapılacak yönünde bir paylaşımda bulundu. Ayrıntılara bakalım.
AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, T K D K tarafından Elazığ'a yapılacak yeni yatırımlar hakkında açıklamalarda bulundu. T K D K'nın Elazığ'da her yıl üzerine koyarak ilerlediğini belirten Milletvekili Bulut, İPARD altıncı başvuru çağrı dönemi kapsamında daha önce sekiz buçuk milyon T L'lik dokuz adet projeyi açıklayan T K D K, Elazığ İl Koordinatörlüğü on sekiz Nisan tarihinde de kabul gören altı adet projeyi daha kabul etti dedi. Açıklanan projelerin iki tanesinin zanaatkarlık ve katma değerli ürünler, iki tanesinin su ürünler yetiştiriciliği, bir tanesinin kırsal turizm projesi, bir tanesinin de yenilenebilir enerji projesi olduğunu vurgulayan Milletvekili Metin Bulut, kabul edilen bu projelerin toplam yatırım tutarı on virgül beş milyon T L, ödenecek hibe tutarı ise yaklaşık beş virgül sekiz milyon T L'dir. Hükümetimizin verdiği destekle yatırımlar hayat bulacak, kazanan Elazığ olacak dedi. T K D K Elazığ İl Koordinatörlüğü'nün ilimizde faaliyete başladığı iki bin on iki yılından bugüne kadar iki yüz otuz üç milyon lira hibe ödemesi gerçekleştirdiğini ve bunun karşılığında Elazığ'a beş yüz milyon liralık yatırım kazandırıldığına dikkat çeken Milletvekili Metin Bulut, başarılı çalışmalarından ötürü T K D K İl Koordinatörlüğü'ne teşekkür etti.